Arkadaşlar.
Arkadaşlar evet, e, Eskişehir, Eskişehir tur rehberi Bilge Fındık bize bugün e, Eskişehir'i anlatacak biraz.
<laughs> Şey, bebeğiyle gezen kadınlar diye. Eskişehir Hat boyundayız şu anda arkadaşlar. Şimdi şöyle ki şu kafaları gördük.
Eskişehir'in tehlikeli sokaklarına giriyoruz.
Bunu bir... Pardon, bu kafalar mı bu? Şey, <laughs> Can çizmiş. Can'ın kafalar yorumu bu.
Aa,
Çok güzel. Evet.
geç de fotoğrafını çekeyim.
<laughs> Bugün Eskişehir'deyiz.
İşte
Evet, ilk YouTube'un hakkında ne düşünüyorsun Semo?
heyecanlıyım, ellerim titriyor.
Burada kahvaltımızı yapıyoruz. Ondan sonra gezmeye devam edeceğiz.
Arkadaşlar burası güzel bir mekan, gelebilirsiniz.
Evet, çok beğendik burayı. Pardon pardon, Serdar Ortaç yok mu? Alo. Bayındır sokaktaymış burası. <laughs>
Arkadaşlar büyük bir kaza.
Arkadaşlar Ferit'in. Arkadaşlar burası şimdi hat boyuymuş. Burada şu e, eskiden buradan tren geçiyormuş. Şu camların altında tren rayları var ama hiç kullanışsız bir e, kent belleği mi <laughs> neyse işte öyle şeyleri biz daha bilmiyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar neyse anlamadık ama işte burası kullanışsızmış sonuç olarak. E, o yüzden buranın skeçini yapıp sonra tekrar tasarlamamızı istediler işte. Biz abstrakt çalıştık. Yani sonuçta biz daha abstrakt öğrendiğimiz için.
Soyut ya. Arkadaşlar Bilge dilek diliyor. Bence Erasmus duaları, Erasmus'a gitme duası.
Ama kesin.
Bu raylara tekerler giriyor.
Burası tramvay yolu.
Kesinlikle bir kere düşersiniz. O yüzden konumdaysanız paralel değil de böyle doksan derece kırk geçmeniz.
Aa.
Bunları ve e, fahiş giderleri sebebiyle bir yerden sonra zorlandılar, bir şey oldu.
Arkadaşlar burası ilk boy boyamaymış. Hocamız.
Ve e, buranın kapatılacağı haberi post olarak atılınca altındaki yorumlar böyle duygusal. Hayır olamaz, bu benim ilk bira içtiğim yer falan böyle herkes e, herkesi üzen bir şey oldu. Burası da barların girişi, Barlar Sokağı'nın.
Önüme gezdim. Ha, burası da varlar. Tamam. <laughs> Öğrendik.
İyiydi yani, böyle bir duygusal.
Arkadaşlar burası da bir tane neymiş? Alışveriş merkezi. Ama bayağı eski bir yer.
Eskiden un fabrikasıymış.
Un fabrikasıymış. İşte biz, Semo ve ben. Kalite marka. Dırırın. Bakın şurada da şey tramvay durağı var. Bu arada burada çok güzel mağazalar var. Çok beğeniyoruz ama bakamıyoruz.
Evet.
Biraz hızlı ilerliyor turumuz çünkü çok durağımız var ve şu an sadece iki durağımızı gezdik sadece. Bir de skeç yapıyoruz. Ama milletin yaptığı skeçler o kadar güzel ki ve bizimkiler de <laughs> sadece bir tane çizgi falan.
Evet.
Arkadaşlar şimdi adalara gidiyormuşuz. Ve Eti plazanın önündeydik. Eti'nin sahipleri plazalarının önüne kendilerine ev yaptırmışlar. Bu tarafının çekilmesini istemiyorlarmış. O yüzden beni durdurdular demin. Yani bu e, haklarımıza aykırı.
Bu bir reklam da aslında.
<laughs> Reklam şansınızı kaybettiniz Eti. Ülker kazandı. Geldik aşkolar. Bir çay içmez miyiz? <laughs> Şey neydi? Çayda Lipton.
Neydi? <laughs>
İnsancıl yirmi arkadaşlar.
İnsancıl yirmi, Kod Bilge yirmi arkadaşlar. İnsancıl Kitap Evi. Çok güzelmiş ama çok beğendik ya. Bakın gondollar. Mesela buradan kitabınızı alıp gelip böyle gondolunuzda kitap keyfi. Öyle bir şeymiş. Şurada çekirdek çitleyen eşek heykeli varmış. Çünkü insanlar porsuk çayını aşırı kirlettikleri için. Burada da Allah rızası için kirletmeyin diye yalvaran adam var. Ve artık bu porsuğun yanında oturulamıyormuş. Mesela biz lisedeyken oturmuştuk buraya gelip ama artık öyle bir şeyimiz yokmuş şansımız. <laughs> Kes sesini. Çalma artık.
Şansın oldu mu başka üniversite yoksa istemedin mi? Bu arada kafamızı o çok kurcalıyor.
Çizgileri var ya.
Evet, dokuz çarpı.
Kesişenlerdeki o altın noktalardan fotoğraf çekimleri. Çünkü fotoğraf çekmek, ben Sanat Derneği'nde yönetimindeyim. Zaman zaman fotoğraf yarışmaları yapıyoruz falan. Onlara da takip edin, katılın Eskişehir Sanat Derneği diye.
Arkadaşlar şimdi porsuk çiğ börekte çiğ böreklerimizi yedik ve ayran. beş çiğ börek bir tane ayran otuz lira. Size tavsiye edelim orayı.
Evet, merkez. İki ilçe aslında merkez oluşturuyor yani.
Muhabir. Muhabir Yağmur Zengin.
İlçeler var. İlçeler, Sivrihisar falan var işte böyle. Buradaki rota şimdi Odunpazarı'na gidecek galiba. O da zaten bu caminin ilerisinde çıkacağız.
Ha. Odunpazarı'nı biliyoruz.
Aynen, Odunpazarı Modern Müze'ye gideceğiz.
Bir tek oraya.
Sonra da
Ha, sonra ya, Odunpazarı'nın modern müzesi de Odunpazarı'nda.
aynen. Onun arka tarafında zaten Odunpazarı evleri de var.
<laughs> Yakın.
Akşam nerelere gidebiliriz?
Biz geldiğimizde orası yoktu.
Biraz da mekan önerisi.
Akşam yine o e, Gar tarafını biliyorsunuz.
Evet. Mekan önerileri.
O taraflarda takılabilirsiniz. Adalar tarafında yine kafelerde.
Burası da hamam yolu arkadaşlar.
Arkadaşlar ham
Burayı Yazgan Architecture tasarlamış ama <laughs> ama zıplama tahtalarınızı çok beğendim.
hamam taşı da gümüştü.
Tebrik ediyorum sizi.
Sen look back.
Semo polis geliyor kaç.
Ha, bye bye.
<laughs> A V M'de geziyoruz.
Don't look back, deep is the past.
Don't look back diye ben. Arkadaşlar aile salonu üst kattaymış. Arkadaşlar Semosu'yla Eskişehir'de kaybolma keyfi su.
Arkadaşlar Bilge'nin muhteşem navigasyon skill'leriyle bir yere vardık. Hiç güvenmemiştim ama biliyormuş.
Ondan sonra şeye gidiyoruz şu anda. Neydi? Barlar Sokağı'na gidiyoruz. Abiye sorduk. Abi de dedi ki burada sol sağ, sonra da suyu takip edin. Ondan sonra biz de suyu takip etmeye gidiyoruz arkadaşlar. Orada görüşürüz. Bye.
Bu Eskişehir sürekli bok kokuyor. <laughs> Ay dur artık hocalar var.
Kaka.
<laughs> Arkadaşlar Eskişehir'de bir kanalizasyon kokusu var genel.
Arkadaşlar bugün pizza yiyeceğiz.
Evet. Ve yanına da hamburger. Yine öküzlüğümüzü konuşturduk. Ve çok yorgunum ben bu arada. Baba. Arkadaşlar çorbacıya geldik. Önümüze
Arkadaşlar.
bidonu getirdiler ekmek olarak. Çok güzel. Bu çocuklar beni korkutuyor.
Çok çok dedi.
Ted Üniversitesi.
Çocuk dedi de otuz yaşında.
<laughs> Burada kimse yok. İlk defa okulumuzu geziyorum Hasan abim mentörlüğünde.
Cirit atıyoruz.
Seneye gelecek olanlar Hasan abim mentörümüz olabilir. Hiçbir şey gözükmüyor ki. Yarım kalır bu aşk.
Kalbinin
Sana yetiş, yetiş ki can olsun yaşayacağım. Tostçu Fero'nun yerine hoş geldiniz. Tostçu Fero uyumak üzere.
Sosisleri.
Bari kaşar maşar da alsaydık. Fero anlatsana.
Yeni salamlar bizi.
<laughs> Evet.
Bence paketini açıyoruz.
Müthiş leziz lezzetimiz.
Dodo sosisleri.
<laughs> Aa, yalnız Feride demin elini yıkamaya gitti. Titiz çalışıyor bak. <laughs> Yeter bu kadar işte. Ekmeğin arasına koyup yiyebilirsiniz. <laughs> Arkadaşlar Ferido. Ferido araba yapmış arkadaşlar.
Bence gayet güzel oldu. Araba değil.
Hmm.
Mekanın.
Bak şu da şey işte.
E egzoz şeyi.
Farları.
Hasan abim dalga geçiyor.
İyi ya çok patates koktu. Ben size şimdi bir maketimi göstereyim arkadaşlar. Aa, bu da benim maket. Benim mock-up bu da. Sümüklü, iğrenç oldu. Ama en azından denedim işte. Oluyor mu diye, olacak mı diye yaptığım field oluyormuş. Bu da bizim Evers'ın maketi. Bu da kafayı yedi iyice.
Hasan çok başarılı, çok iyi.
Hmm.